Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, şey yapacağız işte, Minecraft parodileri şehri nasıl indirilir onu söyleyeceğim. Şimdi Play Store'a giriyoruz. Ve Buildings of Minecraft P yazıyoruz. Burada e, şeyi indirip uygulamayı indirip açıyoruz. Sonra arıyoruz diye Minecraft parodileri, Minecraft parodileri yazalım. Evet arkadaşlar, yazdık. Şimdi de arayalım bakalım. Burada ev Minecraft parodilerinin tek tek evleri var. Ama biz ev değil, tüm şehrini şey yapacağız, indireceğiz. İşte burada arkadaşlar. Install'a basıyoruz. Sonra istediğimiz yere basıp ıı, arkadaşlar burada da e, par, burada istediğimiz yere şehrimizi yönlendirebiliyoruz. Şimdi bu buradan çıkalım. Buraya ben yapmıştım. Şimdi buraya onu koyuyoruz. Bir istediğimiz gibi aşağı indirip yukarıya şey yapıyoruz. Ve burada da şehre girebiliyoruz arkadaşlar. Ve evlere istediğimiz gibi girebiliyoruz. Ve evin evlerin içini görebiliyoruz. Oldu tuşuna basalım. Ve yüklenmesini bekleyelim. Ve arkadaşlar yüklendiğinde Minecraft'a girip istediğiniz gibi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.